Ulan inşallah uyumuyordur ya. Kesin şu kargoyu görünce var ya çıldıracak, kafası yerinden çıkacak. Şöyle gireyim. <laughs> Uyuyakalmış. Ben biliyordum uyuyakalacağını. Nasıl uyandıracağız şimdi bayan doktoru? Aşkım, aşkım, aşkım.
He.
Ya uyansana ya.
Ya, ya niye vuruyorsun ya?
Uyan lan. <laughs> Uyanman için vurdum aşkım. 12 saattir uyuyorsun. Ya sen niye bana vuruyorsun?
Bir daha bana vurma. Küstüm.
Küstüm diyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ya ben sana bir şey yapmadım. Çabuk çabuk kargodan eşyamız gelmiş. Denememiz lazım bunu.
Hadi deneyelim. Ama hangi eşyamız geldi? Biz o kadar çok eşya söylüyoruz ki.
Vallahi aşkım bir tane TNT gelmiş. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. İçini patlatınca göreceğiz.
Hadi gidip patlatalım.
Şu kapıyı da açalım şöyle. Ana Mahmut, senin ne işin var la burada?
Merhaba merhaba, ben Mahmut.
Biliyoruz Mahmut olduğunu, Allah'ım ya Rabbim. Neyse Mahmut, seni takip et bizi çabuk. Görmemiz gereken efsane bir şey var.
Niye, ne oldu?
Gel gel göstereceğim. Aşkım gel gel, buradan gidelim. Burada boş arazi var.
Tamam, geliyorum aşkım.
Aa bir şey diyeceğim aşkım. Sen kılıç aldın mı yanına?
Yo, almadım.
Ya evimizden uzaktayız bak, ya başımıza bir iş gelirse?
Tamam, gidip alalım gelelim o zaman bir koşu.
Tamam, İnşallah elmastan yapmışındır. Hadi bekliyorum seni.
<laughs> Koş.
Gel gel Mahmut, göstereyim sana.
Ne göstereceğim?
Bak elimdekine, bu kargodan geldi.
Bu ne?
Bilmiyorum vallahi, patlatınca göreceğiz. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım doktor ailesi, bayan doktorun şerefine videoyu beğenelim ve abone olmayı da unutmayalım. Hadi o zaman şunu patlatmaya gidelim bakalım. İçinde ne varmış görelim hep beraber. Şuraya koyalım.
Burada yap, burada. Ben yapayım mı?
Aşkım bu görevi sana vereceğim. Buyur. Mahmut uzaklaş, kulaklarını kapat.
Tamam, sen de bunu al.
Kapatıyorum. Kapattım.
Aa ver ver ver, kılıç olur. Ya yapa yapa taş kılıç mı yaptın aşkım?
Beni deli etme bak, burayı yakarım ha.
Ya dur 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 tamam. Aa yaktı.
Allah, kaç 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 kaç.
Allah. Allah'ım inşallah kötü bir şey olmaz.
Aa, <gasps> bu
Ana.
Aa, Bay Doktor bu ne?
ne?
Bilmiyorum bu ne la?
Aha ev oldu bu.
Ana.
Bildiğin taştan ev oldu. Aç bakayım bir kapıyı.
Açtım.
Oha. <gasps> Fırın var. Chest var. Chest'te itemler var. Crafting table.
Bunlar
Meşaleyi aldım, hadi görüşürüz.
Bak bak, evi soymaya çalışıyor. Mahmut sen var ya iyice kendinden geçtin ha.
ben soydum.
Neyse Bay Doktor, sana bir şey diyeceğim ben.
Yine ne diyeceğim Mahmut? Bırak da biraz sevgilimle gezeyim ya.
Ya dur, sonra gezersiniz. Bu köyün yakınlarda bir tane gizli geçit buldum ben.
Gizli geçit mi? Ne gizli geçiti ya?
Bana da köylüler söyledi. Al sana dedenin tabancasını getirdim.
Dedemin tabancası, bunun ne işi var lan burada?
Bilmiyorum vallahi, bizim köylüler getirdi. Söyleyeyim Bay Doktor'a, oranın içine bir gitsin dedi.
Mahmut ben inanmıyorum bu köylülere. Vallahi bak kandırıyorlar bizi ha, ben sana söyleyeyim.
Lan vallahi gördüm ben. Gel gel, ben takip et, ben seni götüreceğim.
Eğer yalansa var ya topuklarına sıkarım senin Mahmut.
Ya sen ben takip eder misin lütfen ya? Gel gel.
Ha, bayan doktor ne olacak? Aşkım sen eve git, ben geliyorum.
Ya hayır, ben de geleceğim seninle.
Uf ya, ben de bundan korkuyordum.
Hadi gidelim.
Neyse.
Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Nereye gidiyoruz Mahmut?
Beni takip edin lütfen.
Aa şu golemi kucağıma alacağım. Kaçıracağım bu golemi. Gel lan buraya golem.
Oy pardon abi, bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum.
Kaç kaç
La Bay
Ana.
kaç.
Doktor gel buraya Bay Doktor. Neredesin?
Köylüler deli mi ne acaba? Kıyafetleri var. Neredesin Mahmut? Ha
Buradayım burada.
Aa, burada burada.
buldum seni, buldum. Ha yumurta çıktı. Mahmut'un kafasına atacağım. Hop attım kafasına. <laughs> Ha bir tane daha buldum.
Aa, burada da var.
Hop.
La Bay Doktor atma ya.
Ya yürü Mahmut ya. İyi ki bir gizli geçit buldun ha. Havalara bak şunun, yürüyemiyor havadan.
İstersen uçarım ha.
<laughs> Ya saçmalama Mahmut. Bu haline nasıl uçacaksın sen? Hani ne gizli geçidi? Oha, kanalizasyon geçidi.
Aha bak burada. Yo bak.
Kapıya bak. Meloş koş koş.
Hii. Aşkım ben korkuyorum.
Arkadaşlar şuranın kapısına bakın. Bildiğiniz içeride banka var. Sanki diyecek. Mahmut.
Efendim.
Lan bu tuzak filan değil değil mi?
Önden Mahmut'u yollayak.
Vallahi ben de içine bakmadım.
Bir dakika bir dakika. Bu sefer de maceramıza Mahmut katılsın. Zamanı gelmişti. Yürü lan önden.
Ya ben girmeyeyim ya.
Hadi git.
Yürü.
Hadi git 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 git. Aç kapıyı.
Tamam ben giriyorum.
Yürü yürü yürü. Aç bakayım şu kapıyı. Açım geri çekilsen.
Bismillah. Allahu Ekber.
Hii.
Ben
Ne oldu la?
Kaçma.
gidiyorum, hadi görüşürüz.
Kaçma buraya gel.
Mahmut buraya gel. Topuklarına sıkarım bak.
La içeride hayaletler var.
Ya ne hayaleti, ben bir şey görmedim ki.
Tamam şimdi bir daha bak.
Ben de gördüm.
Dur aşkım ben şuna bir bakayım.
<gasps> Kapat.
Tamam bir dakika, taktik yapacağız. Bende dedemin silahı var. Mahmut kapıyı her açtığında ben bir tanesini öldürmeye çalışacağım, tamam mı? Hadi o zaman başlıyoruz Mahmut göreve.
1, 2, 3.
Gelin lan buraya. Tamam tekrar aç Mahmut. Bir dakika dur dur dur, kapat kapat, şarjör değişiyorum. 3, 2, 1 aç.
Allah.
Gelin lan buraya. Bir daha aç Mahmut. Bam.
Üh.
Bam. Gel gel gel. Bunda Mahmut sen öldür. Kafa at Mahmut, kafa at. <laughs> Aşkım kafa atıyor Mahmut'a bak aşkım. Arkadaşlar Mahmut kafa atarak öldürmeye çalışıyor.
Ay.
Gel lan buraya. İşte bu.
Aa, kim bana vuruyor?
Mahmut vuruyor. Karıma vurma lan.
Ben yanlışlıkla vurdum ya, hayalet zannettim.
Aşkım sen bu kılıcı al bakayım. Bu güzel bir şeye benziyor.
Bakayım.
Etraf var ya ağ kaplamış.
Oo.
Şuraya bak. Kapıya bak. Bu ne lan böyle? <gasps> Bu ne la? Makine koymuşlar burada.
Aşkım.
Havalandırma dairesi galiba burası.
Ben gidiyorum.
Mahmut gel buraya. Vallahi öldürürüm seni bak. Geç lan şuraya.
Lan korkuyorum korkuyorum ya.
Ya ben
Şu kapıyı örteyim de çıkamazsınız artık. Şunları da alayım.
Tamam ya.
Oo.
La burada
en büyüğünü ben aldım bak.
Oo sen gözün açık zaten.
kaka var Bay Doktor.
Iy Mahmut bu ne ya?
Bir ya.
Allah'ım nereden geçiyor?
Yürü.
Su zehirli olabilir aşkım. Dikkatli olmamız lazım. Şunları kıralım şöyle.
Düşme düşme.
Etrafta hep kan izleri var. Ne olmuş burada acaba? Aha kapı var. 1, 2, 3, 4.
Kesin bizim Mahmutları öldürmüşlerdir onlar da.
Elimi yıkayacağım burada.
Çalışmıyor. Aşkım suda el mi yıkanır? Gözünü seveyim ya.
Ah, ah,
Bay Doktor buralarda gizli geçit olmayasın.
Burada ne gizli geçit olacak Mahmut, manyak mısın?
ah, ah, ah. Allah aşkım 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 aşkım.
Ne yaptın kız sen?
Blok kendi kendine kalktı.
Blok nasıl kendi kendine kalktı? Ana kendi kendine kalkıyor lan harbiden.
Bak havacık da yapıyor. Sandık var burada.
Bir dakika. Sandık mı bakayım ne var içinde? Aha kitap var içinde. Şunu şöyle asayım şöyle, tamamdır. Neymiş? 1, 4, 6, 3. Deneyelim bakalım. 1, 4, 6, 3.
1, 4, 6, 3.
Doğruymuş. <gasps> Kitap adamlar. Aşkım yardım edin.
Ay aşkım girelim, dışarıda kaldım.
Gelin lan buraya.
Şifreyi söyle.
1, 6, ay 1, 4, 6, 3.
Geldim geldim.
Gelin lan buraya, size kafa atarım lan. Gelin lan buraya. Benim ismim Mahmut.
Gelin lan buraya. Kitap adam filan dinlemem. Öldürürüm lan sizi.
Allah.
Ölüyor ölüyor ölüyor. Tiplerine bak şunların. Kafası tosta benziyor bir tanesinin. <laughs> Sevdim bunları.
Lan Bay Doktor yardım et, ölüyorum.
Nerede?
Ölmezsin Mahmut, ölmezsin. Kafa at.
Allah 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 Allah.
Allah şunun eline bak, balyoz gibi eli var. Bu da öldü. Mahmut bunların tipleri çok garipti ha.
Vallahi ben anlamadım, bunların boyları çok değişik bir bay doktor.
Laptop var, laptop var. Bunları alırım, Letgo'da satarım ben ikinci el.
Şunları al da eve koyak.
Ha, şunları da açalım. Hop hop balta çıktı.
Koltukları da al, koltukları.
<gasps> Ayakkabı aşkım al bunu giy. Bunu da ben alayım.
La bay doktor burası bu kadar mı?
Bilmiyorum Mahmut, bu kadar olamaz. Kitaplıklara falan bakın, duvarlara bakın, bir şey olması lazım.
Anam gizli geçit buldum, gel gel gel.
Ne gizli?
Ha! Kitaplık havaya kalkmış.
Oha.
Ben gideyim mi?
Dur dur dur. Yo önden ben gideceğim. Bu sefer altınlar benim olacak.
Ben de geleceğim. Ya ben geliyorum ya.
İyi o zaman ben gelmiyorum.
Ya Mahmut gel.
Mahmut.
Tamam tamam geliyorum. Tamam geliyorum geliyorum şaka.
Sen çekil bakayım aşkım şöyle.
Selamünaleyküm, benim ismim Mahmut.
Mahmutcuğum içeri gir bakalım kim var içeride.
Bay doktor ben sana 64 tane zümrüt vereyim tamam. Ben gidiyorum.
Olur. Tamam ver bana. Gel lan buraya, aşağı in çabuk.
Ya of ya.
Bizi dolandırıyor Mahmut.
Mahmut. O kapıyı kafa atarak kıracaksın hadi. Geri çekil şimdi.
Tamam bir dakika. Kırıyorum şimdi. 3, 2, Allah.
Aa, polise.
Ulan bir sürü polis zombi. Polis zombi. Geberin lan.
Bana vurma, bana vurma.
Ben içeri kaçıyorum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Gelin lan buraya, 1 ve 1 atacağız. İşte bu. Polisin tiplerine bakın, çok komik. Hem komik hem öldüresim geliyor. Bu da öldü. Bunu da öldür aşkım. Bunu da öldür.
Aşkım vur vur. Ay.
Vuruyorum. Ölmüyor ya, şuna bak. Tamam bu da öldü. Mahmut senin getireceğin yerinde senin de.
Ben şalter buldum bay doktor.
Mahmut içeride elmas var.
Bakayım çıkın. Hani?
<laughs> Bakayım şunu da bir kapatayım arkadaşlar, şöyle bakalım. Kapanmıyor bu, niye kapanmıyor?
Hehe, beni buraya kapatacaktın değil mi?
Evet de bu kapanmıyor. Niye kapanmıyor bu?
Al al şalter attım al.
Şalterle mi kapatıyoruz?
<laughs>
Yo buraya koyuyoruz bunu.
Ana bu şalter ne işimize yarayacak peki?
Burada kapı var.
Ha bak burada kapı var.
Açalım bakalım. Aa bir yere gidiyor burası. Bunlar ne?
Allah.
Bomboş bomboş hepsi.
Hepsi boş.
Hepsini soymuşlar ya.
Bir kapı daha var. Hii, parkur yeri.
Parkur mu?
İlk ben yapayım mı? Benim ismim Mahmut, ne olursunuz.
Ya Mahmut sen kim, parkur yapmak kim, gözünü seveyim ya.
Bak bu bir.
Sonra ben. Yapayım mı?
Tamam. Hadi Mahmut oradan zıplayamayacaksın. Zıpladı la. Oha Mahmut'a bakın.
<laughs> Ben de yapayım mı?
<laughs>
Sen yapana kadar ben yaparım aşkım. Şu bir, şu iki.
Oh düştüm. Ne oldu?
<laughs> Zehirlemiş lan su.
Allah.
İnşallah düşersin, inşallah düşersin. Aha düştü.
Ya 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 ya.
<laughs>
Ya ikiniz de noobsunuz ya, ben proyum. Benim ismim Mahmut.
Mahmut aşağı merdiven at, yoksa senin ne yapacağımı çok iyi biliyorsun.
Tamam gel gel gel. Hop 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 atıyorum atıyorum atıyorum.
Adam yanında merdiven taşıyor ya. Gel aşkım gel, yukarı tırmanacağız. Oh, Allah. Blok koy Mahmut, blok koy.
Vallahi blok yok. Şöyle bir şey yapabilirim.
Ölüyorum.
Tamam.
Allah.
Geldim. Bunu nasıl kıracağım lan? Kılıcım da yok.
Elma yiyeceğim.
Tamamdır. Gel aşkım gel, takip et beni. Çekil lan şuradan.
Ay kan var.
Ana burası böyle bir yer olamaz. Küçücük burası. Kesin gizli geçit var lan burada.
Abi, daralıyorum ben. Şuraya kırayım.
Etrafa iyi bakın. Aha ben sana ne dedim?
<gasps> Allah.
Gizli geçit var.
Aşkım.
Aşkım atla atla, bir şey yok.
Beni bekle. Aa! Öldüm Mahmut senin yüzünden. Canım gitti ya.
<laughs>
Among Us, yeşil Among Us, mavi Among Us, kırmızı Among Us, sarı Among Us. Ana.
Among Us'ları kaçırmışlar.
Vallahi ben koymadım bunları buraya.
Bir dakika bir dakika. Mahmut geç lan şöyle köşeye.
Ben koymadım ya.
Buradaki adam nerede o zaman Mahmut?
Ben onu öldürdüm.
Peki sen buraya nasıl geldin Mahmut?
Ben öldürdüm.
Aşkım Mahmut biraz itiraf ediyor sanki. Diyor ki ben öldürdüm diyor. Bize de burayı ilk defa gördüğünü söylemişti.
<gasps> Sen daha önce buraya geldin değil mi Mahmut?
Ama bak şimdi size anlatayım.
Ve burası da senin değil mi Mahmut?
Yok yok benim değil.
Şu Among Us'ları serbest bırakayım şöyle.
Burada adam vardı. Ben bunu öldürdüm. Paraları aldım, size söylemedim.
He he.
<gasps> Çök dökül o paraları çabuk.
Aşkım. Gel lan buraya, kaçamazsın Mahmut. Kaçmayı sakın bile deneme.
Kapıyı kapat.
Beni salın ben gidip ya.
Hayır, sana çok güzel planlarım var. Aşkım, sende en son bir tane TNT vardı, hatırlıyor musun?
TNT mi?
Evet, onu cebinden çıkar, bir de çakmak çıkar. Şunu havaya uçurayım da aklı başına gelsin.
Tamam.
Mahmut çık oradan.
Hangi TNT'den istiyorsan?
Kırmızı TNT'den. Mahmut çık şu bloğun üstüne.
Bundan bir tane var.
Koy şuraya TNT'yi aşkım, sen de şu ortaya koy. Mahmut üstünde oturuyorsun. Geç şuraya. Yoksa seni öldürürüm böyle baltayla.
Otur bakayım.
Ben öldürmeyin ya. Öldürme ya.
Otur otur otur.
Bir de bana vuruyor bak. Hadi bir daha vur. Hadi bir daha vur. Bak bak bir daha vuruyor. Aha patlıyor aşkım.
Çık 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 çık.
Kaç kaç kaç.
Çık.
Mahmut görüşürüz. Ana öldüler bir de.
<laughs> Elmas çıktı.
Ulan Mahmut bak bir de Among Us karakterlerini kaçırmış.
Aşkım. Bak.
O ne la öyle?
Bak arkana attım.
<gasps> Ahmetiz.
Ondan bana kolye yapak mı?
Yaparız yaparız. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Ayrıca Bayan Doktor YouTube'a geri döndü. Ona da abone olmayı ve videolarını izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Efsane ikili is coming.
Bay bay.